Tamam. Şu anda çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Ben Yakup Ünal, Mehmet Ünal'la beraber bugün bahçe tarafında geziyoruz. Dağda bayırda. Kamerayı da açtık ki tabii yollar kötü. Burada kaydırmadan. Evet. Her taraf hobi bahçesi dolmuş. Kavşak, şu anda yaptığım, gittiğimiz güzergah Kavşakkaya Barajı'ndan Kurtboğazı Barajı'na doğru gidiyoruz. Buralar, bu gittiğimiz yol, kenarda Kurtboğazı'na yerin altından giden bir kanal var. Onun yapımında açılan yol. Sağ taraf Yakup Derviş Köyü. Karşımızda bir çiftlik var. Sol tarafta Uçarı var. Arka tarafımızda neydi abi şu Martın mı? Yok. Karataş.
Karataş.
Karataş. Şu andaki belediye başkanımızın köyünün ismi neydi abi?
Yağlar.
Yağlar.
Yahyalar.
Yayalar, Yağlar tarafına doğru bu yol o tarafa doğru gider ama biz sol taraftan Kazan'a ineceğiz. Sağ taraftaki evleri görüyorsunuz. Bunlar güzelce yapılmış, neredeyse köyü buraya taşıyacak kadar evler. Ondan sonra bu yolun, şimdi biraz sonra yolun sol tarafına döneceğiz. Sol tarafının ismini söylüyorum. Kilse Deresi. Sol tarafta bir dere var. Kilse Deresi derler buraya. Böylece siz de bizimle beraber gezmiş olacaksınız bu videoda. Bu yolun sağ tarafı Kilise Deresi'dir. Yukarıdan gelir, dağa gider. Kilise Deresi denilmesinin sebebi de yukarıda bir mağara var. Mağaranın girişinde haç var.
Kiliseye giden yol anlamındadır bu. Tabii çok eskiden köylerin isimleri biliyorsunuz yerleşim yerlerini, eski yerleşim yerlerini de tarif eder. O tarlaya bak, köstüne hale getirmiş abi. He, göstersene de. Tarlanın her tarafını köstü yerin altından sürmüş. Tarla tarlalıktan çıkmış. Köstebek yuvasına dönmüş. Evet, biz şu anda Ankara Kazan, Kahraman Kazan'a doğru devam ediyoruz. Bunu sabitleyebiliyoruz da buraya. Bu 10 dakika sürecek yolumuzu size 5 dakikada göstermek için biraz hızlandıracağım tabii ki. Hızlandırırken de sesi ayırmam lazım. Çünkü ses de hızlanıyor oluyor. Onun olmaması için size yol manzaralı yaklaşık 3 köyden geçtiğimiz, hatta 3 değil, değil mi abi? 4 olacak. Ucarı olacak şimdi. Ucarı'dan sonra Üçeren.
Ucarı 3 herhalde. Yaban yandan geçiyor.
Sonuçta Yakup Derviş'i gömdürüş. Yakup Derviş, Yakup Hasan Yağbasan. Karşı tarafı Yağbasan'dır. Karşı taraf Yağbasan. Yağbasan'ın tam karşısı Yakup Derviş, Yakup Aptal. Üçü üç kardeşler. Zamanında biri bir köye, biri bir köye, biri de Yakup Abdal'a yerleşiyor. Üç köy. Tabii sonradan zamanında bu köyler özellikle Osmanlı döneminde ve ondan önce çok yağma ve saldırıya uğradıkları için İnceğiz köyünde bir tane kılıç, herkes kılıçtan geçiriyor, bir tane kız çocuğu kalıyor. Ve o kız çocuğu da başka bir yere gönderilip sağdan soldan, yani biz de İnceğiz köyüne Ankara'dan, yani Dodurga tarafından gelmişiz. Öbürler herkes başka bir yerden. Osmanlı sonuçta bu köyleri boş bırakmıyor. Ve bu köyler şu anda Kazan'ın, Kahramankazan'ın artık mahallesi, inşallah tekrar köy olacak yakında. Köy olduğunda daha güzel olacağını düşünüyoruz. Çünkü sonuçta her taraf mahalle olursa köylü Şehirlinin efendisidir atasözüne veya bu söze anlam verecek durumumuz kalmayacak. Köylü yetiştirmesi lazım. Maalesef buradaki iklim şartları köylünün her şeyi yetiştirmesine uygun değil. Sol tarafta, yolun sol tarafında gördüğünüz yer eski ova çayı. Bu ova çayından Kavşakkaya Barajı yapılmadan önce müthiş su akardı ve görmüş olduğunuz tarlalar hep pancardı, fasulyeydi. Suyla yetişen mahsuller doluydu. Şu anda maalesef su sıkıntısı olduğu için bir de İ. Melih Gökçek Efendi yaklaşık buraya 150 tane kuyu açtırdığı söyleniyor. Kuyuların bazılarını görüyoruz ama tabii saymadık. Sayısının ne olduğunu bilmiyoruz. Ekolojik dengeyle tamamen oynanmış. Alttaki suyla oynanmış. Yukarıdan Kavşakkaya'dan su gelmediği için oynanmış. Ve görmüş olduğunuz ova çayına, özellikle sol taraftaki ova çayına artık millet yavaş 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 Uçarı köyüne girdik. Hobi bahçeleri yapıyor. Hobi bahçelerindeki belirsizlikler de devam ediyor biliyorsunuz. Şu anda Uçarı köyünden geçiyoruz. Poşet çok güzel gözüküyor abi. Uçarı köyü eskiden daha büyüktü ama tabii şu anda o kadar değil. Ama yine de bu çevredeki köylere nazaran biraz daha kalabalık. Sebebi de Ankara ile bağlantısının daha iyi olması ve gidenlerin köye sık sık gelmesi. Zaten bu köylerdeki çoğu maalesef Türkiye'nin genel sorunu olan köyden kasabalara, şehirlere göç sayesinde köyler boşaldı. 150 hanelik bir köyün bugün neredeyse 10 hane, 10-15 haneye düştüğü görülüyor. Hatta daha az olan köyler var. Maalesef gidip asgari ücretle burada Kahramankazan'da veya Ankara'da başka yerlerde çalışıyorlar. Tabii ki biliyorsunuz ziraatla uğraşmak, hayvancılıkla uğraşmak, tarımla uğraşmak çok zor olduğu için haliyle bu insanlar da birazcık kolaya, birazcık bunalmışlar sebeple gidiyorlar, asgari ücretle çalışıyorlar ama ben memnun olduklarını düşünmüyorum. Sonuçta eğer bu köylere gerekli özen, gerekli değer verilirse, bu köylerde doğalgazıydı, elektriğiydi, her türlü ihtiyaçları karşılanırsa bu köylerde de hayvancılık olsun, tarım olsun, fazlasıyla insanlarımızı, köylülerimizi veya köyde yaşayan insanlarımızı mutlu edeceğinden eminiz. Maalesef Tarım politikaları ve çiftçiye verilen değer fazla olmadığı için de artık buradaki toprakların, arazilerin çoğunun başka illerden gelen insanlara satılması sonucunda çok sayıda adı hobi bahçesi olan ve ufacık ufacık yerlere tıkış tıkış insanların geldiği 500-600 metrelik bir yeri ekmeye çalıştığı alanlarla dolu. Güzelim ova, biliyorsunuz Kazan Ovası ovadır. Güzelim ovalar bu Akyurt'ta da böyledir, Kazan'da da böyledir. Kur'an-ı Kerim'de de söylenildiği gibi Peygamber Efendimizin evlerinizi yükseğe yapınız sözünden yola çıkılıp da bu köylerde olduğu gibi sırtını dağa veren, ovayı kullanan yapılaşma olmuş olsaydı verimli toprak arazileri hiçbir zaman yok olmayacaktı. 20 santim bir verimli toprağın oluşması için uzunca yıllar geçmesi gerekiyor ki biz o 20 santimleri, 50 santimleri çoktan harcadık. Maalesef artık verimli araziler buralarda da azalmış durumda. Görüyorsunuz çok da çarpık bir yapılaşma var. Bu geçtiğimiz köy Üçeren köyü. Üçeren Kur'an kursu. Yıllardır burada bu Kur'an kursu. Üçeren'in eski evleri burada, yeni yeni yapılar da yapılıyor. Sebebi de şu, Kahraman Kazan'a 3 kilometre olması. Çok yakın olması. Size bugün böyle bir sohbet niteliğinde hem yolu çekip hem yol manzarasını gösterip hem de sohbet etmiş olduk. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, eleştirmeyi unutmayın. Her türlü eleştiriyi yapabilirsiniz. Yorumları yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Hatta beğenmeyebilirsiniz. Beğenmediğinizi de neden beğenmediğinizi de açıklarsanız bu da beni beğenenler kadar memnun eder. Şu anda Kahramankazan et kombinasına doğru gidiyoruz. Et kombinasına gidip 5 ay önce çektiğimiz abimle, yine abimle beraber çektiğimiz